Nerede olursanız olun, O sizinle beraberdir dedi. O zaman o beraberliği tatmamız gerekir. Evet, bir an için geçmişi de bırakalım, geleceği de bırakalım. Ne olarak? Elbette ki mümin olarak, veli olarak. Müminler Allah'ın velisidir. Allah'ın velilerine hiçbir korku yoktur dedi. Gelecek için bir korkusu yok. Endişe taşımaz. Rabbi ile beraberdir. Ona güveniyor çünkü. Onlar mahzun olmazlar dedi. Geçmişe bakıp mahzun olmuyor. Ne kadar yanlış yapmış olursa olsun tevbe etmiş. Tevbe ettim ya Rabbi. Biliyor ki Rahman ve Rahim olan Rabbi onun geçmişini, günahını sildi. Bunu biliyor, bundan emindir. Neden? Allah'ın vaadi var çünkü. Öyle vaat etti. Tevbe ederseniz, istiğfar ederseniz silerim dedi. Olmamış gibi muamele ederim dedi. Bitti. Güveniyor. Rabbine güveniyor, güvenmesi gerekir. Bu sadece ahiret için değil, dünya hayatı için böyledir, böyle olmalıdır. Dolayısıyla müminin dünyada mahzun olmaması gerekir. Geçmişinden dolayı geleceği içinde bir korku, bir endişe taşımaması gerekir. Neden? Rabbine iman ettiği için, Rabbini sevdiği için, Rabbi onun gönlünde kendini sevdiği için. Biliyor, emindir çünkü. Ona düşen nedir? Ona düşen geçmişle meşgul olmamak, bırak dedi geçmişi, unut onu dedi. Mahzun olma onun için. Gelecek için endişe taşıma dedi, ben seninle beraberim. O zaman veli bu demekmiş. Yoksa sadece ahirette öyle değil. Dünyada öyledir, bu dünyadaki halini ahirete taşıyor. Böyle olabilmenin tek bir çaresi vardır. İçinde bulunduğu ani yaşamak. İçinde bulunduğu ani yaşarsa, hayatı gerçekten yaşamış olur, yoksa hayal aleminde yaşamış olur. Bir geçmişte, bir gelecekte, evet, aklıyla, fikriyle, gönlüyle oraya gidiyor, orada da yaşamıyor, bulunduğu yerde de yaşamıyor. Sadece hayal kuruyor, İki hayal arasında, geçmişle gelecek hayali arasında gidip geliyor. Öyle ki namazda bile kendini o hayalden alamıyor. Bulunduğu ana gelip Allah'ın huzurunda duramıyor.
Namaz zaten insanın içinde bulunduğu ana gelmesidir. O anda yaşamasıdır. O anda ben, beni yaratan Rabbimin huzurundayım demesidir. Bu durumda içinde yaşadığı ana gelmiş oldu. Ama namaz sadece huzurda durmak yetmiyor. Bununla beraber bir de orta namazını kılması gerekir. Yani iki namaz arasında da Allah'ın huzurunda olduğunu unutmaması gerekir. Orta namazı da budur. Allah her anda benim huzurumda olduğunu, benimle muhatap olduğunu, beni ciddiye aldığını. Bak beni unutuyorsun. Ben sana bir şey söylüyorum. Ben sana bir muamelede bulunuyorum. Sen hiç dönüp bana bakmıyorsun. Beni ciddiye almıyorsun. Bir geçmişinle uğraşıyorsun, bir gelecekte ne olacak, nasıl yapacağım diye meşgul oluyorsun. Bana dön diyor, benimle uğraş, benimle meşgul ol. Beni zikret, beni zikret budur zaten. Fezkuruni ezkurkum, beni zikret ki ben de seni zikredeyim. Bak beni zikretmiyorsun. Bak beni unutmuşsun. Beni zikretmek yerine bak başka şeyleri zikrediyorsun. İçinde bulunduğumuz ana gelmemiz gerekir. Öyle ki Allah'ın huzurunda Allah ile, Allah'ın efaliyle, fiiliyle, isimleriyle, zatıyla muhatap olabilelim.